Arkadaşlar selamünaleyküm. Avrupa'da gerçek manada bir Trump korkusu olduğunu biliyoruz. Çünkü Trump'ın Avrupa politikası Avrupa için hem askeri hem de ticari anlamda tehlikeli. Aslında Avrupa ABD'den bağımsız kendisi bir güç olma peşinde. Bu nedenle de kuruldu. Fakat enerjiye erişim için kısıtlı imkanlara sahip olmaları onları ABD'ye bağımlı hale getiriyor. Şimdi Trump geldi ve alternatif peşindeler. Bazı konularda da NATO'nun yeni genel sekreteri Rutte'nin yaptığı gibi temsilcileri Türkiye'nin kapısını mutlaka çalacaktır ve başladılar buna. Şimdi Avrupa'dan önemli bir açıklama var. Hemen buna bir bakalım. Avrupa Türkiye Ticaret Konseyi Başkanı Marcus Lovegood diyor ki, ikinci Trump dönemi Avrupa'nın stratejik ortamını olumsuz etkileyecek. Türkiye ile Gümrük Birliği'ni güncellersek çeşitli tehditlere karşı Avrupa'nın konumunu güçlendirebiliriz diyor. Gördüğünüz gibi adam açıkça ABD ticari olarak bize bir tehdit demiş sevgili dostlar. Ukrayna Savaşı'ndan önce Türkiye diyordu ki bunlara, mevcut Gümrük Birliği Anlaşması günün ihtiyaçlarını karşılamıyor, gelin bunu güncelleyelim diyorduk. Bunlar ne diyordu peki? Siz mültecileri içeride tutun, Gümrük Birliği'ni sonra konuşuruz diyorlardı. Ne oldu şimdi? Ne demişler sevgili dostlar? Dinsizin hakkından imansız gelir demişler değil mi? Daha çok gelirler bunlar kapımıza, merak buyurmayın. Bu arada akşam saatlerinde Rusya'da bir gelişme yaşandı. Bildiğiniz gibi Ukrayna ilk uzun menzilli füzelerle Rusya'nın içlerine saldırdığında İngiltere'nin verdiği füzeleri kullanmıştı. İngiltere'nin Rusya'nın üzerine savaş sahasında çokça oynadığını burada defalarca konuşmuştuk. İşte Rusya bugün misilleme olarak Rusya'daki İngiliz diplomat Edward Wilkes'i casusluk yaptığı gerekçesiyle sınır dışı etme kararı aldı ve kendisine 2 hafta süre verildi ülkeyi terk etmesi için. Ancak sınır dışı kararı füze saldırısı nedeniyle değil, İngiltere'nin yakın zamanda Rusya'ya getirdiği yeni ambargo ve yaptırım kararları nedeniyle alındığı bildirildi. İngiltere Rusya'nın 30 petrol gemisine yaptırım kararı almış. İngiliz Dışişleri Bakanı da Rusya'nın üzerindeki baskıyı arttıracak ve askeri kapasitesini zayıflatacağız demişti. 20 Ocak'a kadar dünya çok şeye gebe, burası kesin sevgili dostlar ve bence Putin Trump nedeniyle gerçekten sabırlı davranıyor. Yine akşam saatlerinde NATO ve Rusya ile ilgili bir haber daha düştü ajanslara ve Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov da bu konuda bir açıklama yaptı. Şimdi önce çıkan habere bir bakalım. Deniyor ki NATO Rusya'ya karşı önleyici bir karşı operasyon düşünüyor denildi. Bu haberin ardından Rusya Dışişleri Bakanı NATO Rusya'ya karşı önleyici bir saldırı olasılığını dile getirerek tüm nezaket kurallarını bir kenara attı. Gerçek niyetler artık açıkça ilan ediliyor dedi Lavrov.
Şimdi sizlere bir soru arkadaşlar. Ukrayna-Rusya savaşının başından bu yana tarafsız olan ve arabulucu rolüne soyunan Türkiye, özellikle savunma sanayini %100 yerlilik oranına ulaştırmaya çalıştığı bir dönemde NATO, dolayısıyla ABD ve Avrupa böyle bir karşı saldırıya kalkıştığında, Türkiye'den asker ya da ordumuz talep edildiğinde Türkiye bu karşı saldırıya NATO adına katılmalı mıdır yoksa katılmamalı mı? Siz düşüncelerinizi yorumlara yazarken biz diğer bir konuya geçelim. Yine bugün Yunan medyasında bir haber çıktı ve Yunanistan'ın Girit adasında bulunan Rus yapımı S-300 hava savunma sistemlerini Yunanistan'ın Ermenistan'a devretmeye hazırlandığı duyuruldu. Rusya bu konuda Yunanistan'ı daha önce uyarmış ve Rusya'nın izni olmadan bu sistemlerin başka bir ülkeye nakledilemeyeceğini söylemişti. Ve Yunanistan'ı Ukrayna konusunda takındığı tavır nedeniyle dost olmayan ülkeler listesine eklemişti Rusya. Sevkiyat gerçekleşirse neler olacağını hep birlikte göreceğiz Yunanistan adına. Bugün haberler hep Rusya'dan sevgili dostlar. Yine gelen haberlere göre Rusya, Kur'an-ı Kerim'i yakan bir kişiye devlete ihanet suçundan 14 yıl hapis cezası verdi sevgili dostlar. Ve Putin yaptığı açıklamada Hz. Muhammed'e hakaret etmenin ifade özgürlüğü kapsamında sayılmayacağını açıkladı. Malum devletin Hizbullah'ın elinden aldığı Rus yapımı silahları Ukrayna'ya hibe edeceğini açıkladığı bir ortamda bunlar gibi çok haber duyacağa benziyoruz bu süreçte. Örneğin ekonomist ve Avrupa, Orta Doğu ve Afrika yorumları yapan Timothy Ash bugün yaptığı açıklamada Avrupa'nın Türkiye'ye karşı tutumunu aşması gerektiğini, ayrıca Türk savunma sanayinin NATO ve Avrupa'nın Rusya karşısında büyük bir caydırıcılık sağlayabileceğini açıkladı. Türkiye'nin NATO'da uzun yıllardır Avrupa'nın Rusya'ya karşı savunmasında çok önemli bir rol üstlendiği, ancak bu rolün Türkiye'nin Avrupa'nın koruyucusu olmak zorunda olduğu anlamına gelmediği, eğer Türkiye'nin stratejik ortaklığı isteniyorsa Avrupa ön yargıları bir kenara bırakılıp Türkiye'nin çıkarlarını gözetip eşit bir ilişki kurmalıdır açıklaması yapıldı. Şimdi sevgili dostlar, bu devlet NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip bir devlet. Bunu yeni NATO Genel Sekreteri daha yeni kendi ağzıyla söyledi bakın. Daha önce ne diyorduk? Türkiye NATO'nun en büyük ikinci kara gücü diyorduk değil mi? Batı da bunu böyle söylüyordu. Şimdi hep bir ağızdan yok ABD'den sonra en güçlü ordu Türk ordusu demeye başladılar. Bir önceki videomda Batı ordularının halini gözler önüne seren bir video paylaşmıştım. Her ne kadar engellense de izleyenler illaki olmuştur. Bakın, en iyi savunmanın saldırı olduğuna inanan ve agresif politikayı savunan birisiyim. Batı'dan son zamanlarda ordumuzu öven açıklamaların tamamı bize gaz verme, bizden faydalanma açıklamalarıdır. Yani ağamsın, paşansın deyip istediğini alma açıklamalarıdır. Batılı emperyalist kafa yapısının nasıl bir kafa yapısı olduğunu tekraren anlatmama gerek yok sanırım.
Videomuzun da başlığı olan ABD baş emperyalistinin başlattığı ve Avrupa'yı da bu bataklığa çektiği bir ortamda Türk ordusunun NATO kılıfı altında bu çatışma ortamına çekilme hamleleri kabul edilemez ve işimizin olmadığı bir konudur. Türk ordusu maşaların değil, mazlumların koruyucusudur. Bu maşaların canını korumak için İstanbul'da biz bunları anlaşma masasına davet ettiğimizde bu masayı yıkan bu maşa ve ağababalarının yine ta kendileriydi. Bugün krizleri fırsata çevirme günüdür. Bugün Batı'nın ağlamalarından faydalanma günüdür. Bugün şehitlerimizin intikamını alma günüdür ve selam. Çünkü henüz en kötüsünü daha yaşamadılar ama biz sabırlı olacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.